Herkese merhaba arkadaşlar. TMS Game hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 3. haftamız geldi ve bizim de bir karşılaştırma serimiz vardı. Bu karşılaştırma serisinde 3. haftadan Blanc'ı 1250 puan stoper 107 gen Blanc'ı ve burada 1. haftada yer alan Moore'yi karşılaştıracağız. Moore'ımız da 800 puana ve 107 gen. Şimdi diyeceksiniz ki Blanc'ın 1250 puanı var, daha iyi olması lazım ama değil arkadaşlar. Blanc Moore'dan daha kötü. Yani 1250 puana olduğu için fazla diyebilirsiniz ama 800 puana şey almanız, Moore'yi almanız daha iyi. Şimdi şöyle genel istatistiğe baktığımızda 2824'e 2800. Yani bu da demek oluyor ki Moore daha iyi. Hızlanmaya baktığımızda 109'a 111, sprint hızı da 100'e 105. Yani hız konusunda Blanc daha iyi. Sadece hızda. Şimdi bak şu an baktığımızda hızda daha iyi. Bitiriciliğe baktığımızda bitiricilik de biraz iyi. Hücumu seven bir isim. Uzun mesafe pasta Moore daha iyi. Şut gücünde de aynı şekilde Blanc iyi. Ya şimdi bu hücum oyununda Blanc daha iyi. Çünkü şöyle baktığımızda işte şut gücü fazla, pozisyon alması fazla. Onun dışında ceza sahasında işte o fazla ama hücum oyunu sevmiyorsanız, tam savunma istiyorsanız da Moore daha iyi. Burada işte pasta daha iyi mesela. 111'e 98. Kısa pasta çok büyük bir fark atmış. Uzun pasta da hemen hemen aynı zaten. Pek bir fark yok. Görüşe baktığımızda daha iyi Moore'ımız. Evet şimdi yani pas oyununda Moore fark atmış, derecede fark atmış. Öyle diyebiliriz. Onun dışında şöyle bir baktığımızda top sürmede de denge ve çeviklik ve tepki vermede de Moore daha iyi. Sadece top sürmede birazcık Blanc daha üstün. Onun dışında top kontrolü de hemen hemen yakın. Ama savunmaya baktığımızda yani savunmayı görüyorsunuz abi. Ayakta müdahale, kayan müdahale, savunma 129, 126, 127, 125, 126, 120. Yani bayağı bir işte kafada 122, 116. Hani Moore daha iyi burada savunmada da. Fizikte hemen hemen aynı. Yani kuvvete baktığımızda Moore'yi saldırganlıkta, işte Blanc'i zıplamada, Moore'yi dayanıklılıkta da Blanc'i, yani hemen burada eşit bir şekilde paylaşılmış. Yani bu derecelere baktığımızda işte birazcık hücumsal stoper istiyorsanız burada Blanc alabilirsiniz ama tam yerli savunma bir adam istiyorsanız Moore'yi almanız daha iyi arkadaşlar. Şöyle bir genel olarak da baktığımızda görüyorsunuz zaten hızlanmada Blanc'i, sprint hızda da Blanc'i abi. Ama tam savunmada yani bu hızlı bir stoper, hücum seven stoper, Moore da tam stoper arkadaşlar, haberiniz olsun. Böyle bir karşılaştırma yapmış olalım. Siz de hangisini istiyorsanız ona göre alırsınız diyelim. Görüşmek üzere.